Evet, saygıdeğer konuklar, sayın misafirler, bugünkü gördüğünüz gibi işte bir kaçakçılık olayına daha imza atmış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi Çatalan içme suyundan bir traktör, bir 2 tonluk tanker gördüğünüz gibi arıtmanın şeyinden su alıyor. Gördüğünüz gibi suç aletimiz de şu an yanımızda. Sen bu konuda neler söylüyorsunuz Bayan Cindoruk?
Bu su, köyümüzün yanından su geçtiği halde bize su vermiyorlar. Onun için böyle hırsızlık yapmak zorunda kalıyoruz.
Vay, teşekkürler. Teşekkürler sana. Evet. Şimdi olayı görüntülemeye devam ediyoruz saygıdeğer konuklar, sayın misafirler. Evet. İşte gördüğünüz gibi içine dışında sert bir hortum, içinde kalın bir hortumla arıtmanın suyundan hop diye alınıyor, hop diye içiliyor. Olacak iş değil ya Rabbi. Daha neler. Burada bir araba duruyor ya, neyse. Boş. Evet Erman hocam, ne yiyorsun sen böyle çatır çatır?
Tam beleş.
Ambeleş. Dur bakayım, aç bakayım dişlerini. Suç aleti dişlerini. Tamam.